Herkese selam. Bugün yine akıllara durgunluk veren bir hikayeyle karşınızdayım. Hazırsanız gelin birlikte keşfe çıkalım. bin dokuz yüz beş yılında Brezilya'nın sahil kenti Fortaleza. Turistlerle dolu sokaklar, palmiye ağaçlarının arasından esen sıcak rüzgar ve gece hayatının hiç bitmeyen ritmi. İnsanlar dans ediyor, çocuklar sokakta oynuyor, şehir ışıl ışıl. Fakat kimsenin bilmediği bir şey vardı. Şehrin kalbinde, yerin metrelerce altında aylarca süren sessiz bir hazırlık yapılıyor, tarihin en büyük banka soygunlarından biri için gün sayılıyordu. Bu sinema değildi, kamera, senaryo, set yoktu. Ama plan Hollywood'u bile kıskandıracak kadar mükemmeldi. Aylar önce bir grup adam kendilerini bahçıvan olarak tanıtarak bankanın birkaç yüz metre ötesinde bir dükkan kiraladı. Dükkanın vitrininde saksılar, toprak torbaları ve çiçekler vardı. Mahalleli ne zaman kapıdan bakan olsa içeride çiçeklerle uğraşan güler yüzlü adamlar görüyordu. Ama gerçekte her şey bir illüzyondu. O torbaların çoğu çiçek değil, kazılan toprağı gizlemek için kullanılıyordu. Çünkü dükkanın arka tarafında, kapalı bir bölümde gizli bir tünel kazılıyor, yerin altına doğru yetmiş sekiz metrelik bir yol inşa ediliyordu. Bu sıradan bir tünel değildi. İçinde elektrik kabloları, aydınlatma sistemi, havalandırma ve çökmemesi için özel ahşap destekler vardı. Bir suç planından çok mühendislik projesi gibiydi. Çetenin lideri olduğu iddia edilen Antonio Jatoba, eski inşaatçılar, tünel işçileri ve soygun konusunda deneyimli adamları bir araya getirmişti. Plan kusursuzdu. Soygun hafta sonu yapılacaktı. Neden mi? Çünkü Brezilya'da hafta sonu bankalar tamamen kapalıydı ve alarm sistemi sadece kapı girişlerine duyarlıydı. Yani kasaya alttan girmek alarmı tetiklemeyecekti. Bu ayrıntıyı çözmeleri haftalar sürmüştü. Artık tek yapmaları gereken o zemine ulaşmaktı. Takvim altı Ağustos iki bin beşi gösteriyordu. Şehirde müzik yükseliyor, insanlar eğleniyordu. Ama yerin altında el fenerleri ve baş lambalarının zayıf ışığıyla çalışan adamlar son darbeleri vuruyordu. Gece yarısı kasa odasının zeminini delmeyi başardılar. Kasaya girdiklerinde onları çuvallar dolusu nakit para bekliyordu. Yaklaşık yetmiş milyon dolar. Ne kamera vardı, ne güvenlik, ne alarm sesi. Çuvallar dolduruldu, tünele taşındı, el arabalarıyla dükkana taşındı. Saatlerce sessizce çalıştılar. Yukarıda insanlar sabaha kadar dans ederken aşağıda sessiz bir servet transferi yapılıyordu.
sekiz Ağustos sabahı banka çalışanları içeri girdiğinde hayatlarının şokunu yaşadı. Kasanın ortasında kocaman bir delik, kasaların içi tamamen boş, yerde para izleri ve tünele açılan karanlık bir geçit. Polis, Brezilya tarihinin en büyük banka soygunuyla karşı karşıyaydı. Geniş çaplı operasyon başlatıldı. Çete üyelerinden bir kısmı yakalansa da paranın büyük bölümü asla bulunamadı. Antonio Jatoba ise uzun yıllar ortadan kayboldu. Soygun o kadar profesyoneldi ki polis bile hayran kalmamak elde değil demişti. Ne kan döküldü, ne silah kullanıldı. Tamamen zeka, sabır ve mühendislikle yapılmıştı. Bugün bile o paranın nerede olduğu bilinmiyor. Belki Karayipler'de bir adada harcandı. Belki de hala bir duvarın içinde saklı. Ama tek bir gerçek var. Fortaleza soygunu tarihin en yaratıcı suçlarından biri olarak hafızalara kazındı. Peki sizce böyle bir plan zekanın eseri mi yoksa suçun romantikleştirilmiş bir yüzü mü? Yorumlara